bayağı bir böyle yani doğal bir yaşam ortamı. Evet bu binalar kesinlikle yok arkadaşlar. Bu binalar yok. E, kesinlikle Bu kamyon da yok arkadaşlar. Kesinlikle doğal. Şu şu an şeyler. doğal bir harikadayız ve şu an üzerinde olduğumuz yer bir mekan değil. Selamun Ama aleyküm. Asıl şurası bir doğal ortam. Evet Burası. Evet. Orası neden Ankara'ymış gibi hissettiriyor? Çünkü Ankara. Ben hiç bilmiyordum. Oğlum ama bizim sıra. Yeter. Arkadaşlar burada da Göbeklitepe'deki gibi bir yer var. Bacığını bağla. Ya benim bacığım niye kendi kendine çalışıyor? Oha Mehmet. Oğlum burada kesinlikle var ya çok büyük bir kazı yok. Deniz beni bekle. Arkadaşlar başka bir, bir yere geliyor. kamyonlar kesinlikle toprak boşalt. Aslında toprak boşaltmaları iyi bir şey.

Arkadaş. Oh my. Arkadaşlar ba başka bir yere daha gidiyoruz burası daha da kazılacakmış üstelik. Nasıl lan? Basılan... Şimdi çok güzel bir görsel gösterecekler. Arkadaşlar burada da makineler var işte işleri yapan. Bu kamyonlar da galiba onun için geldi. Evet. Sen burada var. Ama neden Olar üstünde mu yazıyor dostum? Kız kamyon mu? Şimdi size çok güzel bir resim tamam, göstereceğiz tamam. dediler. O espriyi bir daha yapmıyor. Bize çok tamam, güzel da. bize, bize çok güzelten resim göstereceğiz dediler. Bir tane domuz keseceğiz. Hayır, evet. Arkadaşlar o kartondan domuz bu arada isteyen olduğumuzu sanmayın. Ben ben özellikle onun özel bölgesini atacağım. Nasıl? Beteneciği Abi oynatmen, arkadaşlar, yani. arkadaşlar bakın bir obsidyen buldum. <laughs> Adamın obsidyen olduğunu düşünmüyorum. <laughs> Bence o taş ya. Aldım o taş tam. tam antik bir taş en azından. Lan ne? gerçek ne? Aa bir tane daha var. Neyse ee, bu ne oldum. müzeden hırsızlık yaptı. <gülüyor> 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 Burada yengeler, yengeler var. Yaşar Üniversitesi'nden bir hoca anlattığınız gibi ee, görsel olarak daha daha iyi anlayabilmeniz için çok güzel bir <laughs> çalışma. Bakın ne başladı beraber yorumlayarak ilerleyelim. Balıkçılık başlıyor değil mi? Evet. Ee, evet. Evet. Başka Evet. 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 Bu parçanın domuzu Arka turun burayı kaçırıyorsunuz. Domuzun... Evet, benziyor. Ee, Biz de domuz alacağız. İlerleyen parklarda. Değil <laughs> mi Deniz? Evet. Ben alırım, bunu bitince... Evet, bunu atayım mı okul bitince? Arkadaşlar bakın burada iki tane ya burada bir tane yaban domuzunu avlayan çita var. Ne Bu Ya ne komaz? o? oğlum. Bir, bir saniye, saniye hocam. Kapat artık tableti. <laughs>